Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanka.
Bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraberiz. <laughs> Bakalım nelerle karşılaşacağız. Lan hep gidiş yanlış yapıyoruz var ya bak.
Good luck, mates.
Hop kastı.
Ne oluyor oğlum, oyun dondu.
Hadi bakalım.
Keşke iki olsaydık.
Aha ben aldım uçağı.
Bana da
Uçağı ben aldıysam kesin bot dolu.
Evet, ilk sen başla.
Niye başlıyor oğlum?
Neye başlayacağım amına koyayım?
<laughs>
Kim acaba kankacığım? Biz en son ne lobide ne bahsediyorduk?
Hmm. Yok ya, boş.
Ben söyleyeceğim mi? Yoksa ben mi devam edeyim amına koyayım?
Sen devam et.
Kardeşim D, C mi? Ay D mi C mi?
B mi C mi ne oğlum?
Gel lan.
Hatice Nisa isme bak.
Cesaret. Amına koyayım ben cesaretle ne yapayım? Yok.
Ne yapsın?
12.300 gösteriyor, bu yalan bu arada.
Cesaretle çok kötü şeyler veririm sana.
12.300 lira yapan yok amına koyayım.
Ama tövbe tövbe boş ver. Aklıma bir şey geldi.
C, D mi C mi?
D.
Tüm ses ne olacak biliyor musun?
Bak.
Tüm ses açıp seni öldürüp üstüme.
Sesin gelmiyor, konuş amına koyayım ya.
D mi C mi diyorum değil mi?
Evet. D.
Hoşlandığın birisi var mı? Şeyden.
Oğlum bu kız mı?
PUBG'den.
Hmm. Var.
Amına koyayım.
Şu an.
Daha yeni anladım la.
Kim kim söyle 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 söyle.
Söyleme.
Kızmış.
Bir şey söyleme.
Daha yeni anladım amına koyayım.
İlk harfini söyle. Söylemezsen seni döverim.
Oğlum bir şey olur. Söyleme.
Ananı sikeyim.
Söyle.
Oğlum babamı söylemedim ama diyor.
Kim?
Ne anlatayım onu?
Lan kim kim? Hoşlandığın kişi kim?
Ay sikeceğim ya.
Boş ver. Yani bir şey konuşma.
Ben
Amına koyayım kanka.
bilmiyorum kanka.
Lan gel.
Benim hoşlandığım birisi yok.
Senin var?
Zavallı. Benim vardı.
Senin her gün var.
Benim aklıma şey,
Ya düş artık amına.
I need a weapon.
Ne oldu?
Kanka senden hoşlanıyorum.
Ne oluyor ama?
Hoşlanmıyorum alttan
Bak çaldı.
İyi bok güzel. Oğlum bir şey yok.
Sen ananı siktim.
Sen söyle abi cidden.
Bekle. Gel. Hı hı, gel.
Söyle.
Oğlum garip garip. Ne diyor?
Amını siktim, hepsini bu çaldı.
Kimden hoşlanıyor söyle.
Söyleme.
Ya hayır, bir harfini söyle.
Öl amına koyayım ya.
Ne dedi?
Bir harf.
Ananı sikeyim, baş geliyor.
Bir tane baş harfini söyle.
Tek. E.
Benim tanıdığım var. Ben onu tanıyor muyum?
Ben başlıyorum ya, sikerim.
Dedim ki B mi? B mi dedi?
Yo. C.
Amına koyayım.
C mi? Kanka B mi C mi? Ya Rabbim Resul ya.
C.
Bir B diyor bir C diyor.
Ananı sikeyim, çalmayın, sikerim ben ananızı.
Ben onu tanıyor muyum?
Oynadım. Tam dur, ses kasıyormuşuz.
Awesome.
Senin ses kasmanı söyleyemiyorum.
Tam söyle.
Awesome.
Diyorum ki ben tanıyor muyum kızı?
Yarram bana sıkıyorlar orada.
PUBG 3 yıl oynadık, bırak PUBG.
Bak hala oradan sıkıyor yarram.
Ben de birisini hatırladım. Aa,
Kim?
olamaz. Eski anıları söylemek istedim. Kanka bir ver P90 bunu. Tamam. Lan burası mı kaldı?
Burası değil lan bu. Mal abi abi diyorum ya. Menge bu menge.
Abi. Meyve çalma.
Ya bir kask yok mu? Tek yiyeceğim diye
Awesome.
Boyu
korkuyorum
Menge için.
Awesome.
amına koyayım.
yok istemem.
Bu abi çıktı.
Ananı sikeyim ya. Biri ortaya açtı.
AVM alıyorsan al, ben almayacağım. Benim AVM'm var.
Oğlum abi değil o. Kaç olsa mal.
Tamam tamam.
Benim de hoşlandığım birisi vardı eskiden. Çok eski.
Hı?
Benim de hoşlandığım iyi birisi vardı.
İyi tamam. Ne oldu?
Çocuk çok kötü. Ya hatırlamak istemiyorum ya.
İyi bu.
Ya benim orada götüm sikilsin.
Atalım mı?
Ana
Bunlar buradan ortaya açsın amına koyayım.
lan sus lan. Burada trip yaşıyorum. Trip der.
Hı hı.
Ay konuşamadım.
Amına koyayım, götüm sikildi ortaya açana kadar bunlar geldi.
Depresyona girdim ben. Konuşamıyorum. Söyleyemedim. Arabayı niye almadın gerizekalı?
Ne oldu?
Burada araba var. Mal mısın?
Malım. Necim Allah Allah.
Evet.
Sevmiyorum o arabayı ya.
Ya sus. Başka araba bulamayız.
Götüm sikildi
Teşekkür
Arabaya benim
burada.
etmek.
Modu temizleyene kadar bunlar gitti ortaya açtı.
50 dedim 50 50.
Amına koyayım bunların ben.
Kardeşim. Bilmiyorum.
Orospu çocukları ya.
Gitme kötü 50 50.
Kanka
Dur loot'u alıp gittiler ya.
terbiyesiz.
Orospu. Orta nerede lan?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Oldu.
Adı neydi?
Oğlum
Adı Yusuf'tu
Ne?
ortayı ha.
ve ben onda ilk başladığımda senden önce tanışmıştım.
Tamam. Biliyorum. Bildim.
Gel lan.
Hayır ya.
Şeyimi çal. Niye benim şeyimi çaldın? Gel buraya.
Neye çaldın onu?
Uçan şeyi çaldım benden.
Uçan değil bu lan. Roket bu roket.
Ondan sonra şey. Roketimi çaldı şerefsiz.
<laughs>
Bu ne? Ha.
Bana roketi ne güzel şey yapmıştım ya.
Lan şuradan güzel bir şey ver amına koyayım ya. Allah ha.
Kendime bıyık taktım ama bu ne?
Şimdi fazlalıkları atma sırası artık amına koyayım.
Onu anlıyor yolunu.
Kanka benimki çok kastı ya.
Aa 7.60 ha.
Ama sen kaç yapıyorsan bunu oğlum.
20 FPS.
Nasıl ama?
Kasıyor. Kanka. Şimdi sende ne? Sen sor bana.
Ne?
Başladık ya amına koyayım, şimdi susmazlar da.
Bekle. Ben şey yapacağım. Arı. Dur ben vuracağım. Küserim vurarsan.
Vuruş vuruyor. Amına koyayım aynı vuruş mu var?
Ya.
Adam, aa, adam var.
Ya.
Burada burada. Aa burada burada kanka. Vurdun mu onu?
Vurdum ben onu. Evet onu vurdum.
Adam baya
Aa.
Ben gidiyorum.
Bekle beni de al.
Adam bize buggy getirdi.
Ben de senin gibi buggy hastasıyım.
Kanka benim arkadaşım var. Buggy'ye kafayı taktı ya.
Ben buggy'yi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Gel bin.
Ve ay.
Ya şaka gibi amına koyayım ya.
Neredesin lan?
Arkandayım.
Orada bulmuşsun maymun. Maymun.
Dın dın.
Kanka kaç TL'm var?
27.
Versene bana.
Atayım. Bekle.
8 alacağım.
Hı.
Yeterse ikimize de alalım.
Yok ki ben sevmiyorum.
Ya kız bundan büyük değil mi amına koyayım ya?
Kanka ah bagi alıyor.
Oğlum kız bundan büyük gibi duruyor.
Almayacağım. Sür. Çok kötü.
Yani sesinden öyle duruyor amına.
Sür dedim sana. Dur şuradaki markete uğrayayım bari. Bir de
Ana kaldırmışlar lan şeyi.
Buradan al gel gel. Alo. Buradan al buradan gel gel.
yani oradan para bulacağım. Bekle, para varsa oradan al. Oradan paramı bulup buraya geldim.
Oğlum bana 20 TL ver.
Orada para vardır kanka. Bir dur bakayım oraya. Orada çünkü çok para oluyor market olunca.
Ses var.
Awesome. Thanks.
Bulamam. Baka buldum.
O ne la?
Oha. Baka buldum. Lan. 8 mi? Tavşak.
Bak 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 bir şey bak. Amına koyayım tam çıktı vurdum ya. Ananın amı kanka nasıl?
Ananı sikeyim.
Buldum bir tane.
Tamam çok güzel.
Sen de çık artık.
Awesome.
İşte puan veriyor bize. Alo kanka.
Ha parayı versen bana ver çabuk çabuk. Para ver. Çabuk.
Ne oluyor oğlum? Ay ananı sikeyim.
Lan para versene.
Elimde patlayacak. Atamadım.
Hı?
Kanka kimi veriyorsun sen?
Benim
Nereye gitmiş la bu?
Sen benim kilimi çaldın.
Kanka gitmiş bu amına koyayım.
Kanka. Alo. Alo.
Bu lavuk gitmiş buradan.
Ee, Alo kanka.
Sana kankayı göstereceğim şimdi. Ananı sikeyim.
Lan. Param var mı?
Ne oldu?
Param var mı?
Yok. İkisi sardım gelin.
Ya vardır. Ya kendin bende var, para var. 8x alacağım sana da. Tamam mı? Beni bekle. Arabayı al gel. Beni bekle. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Buraya kafa attı o bu arada.
Yok.
Tamam. Aldım. Ben de mermi alacağım kendime.
Getir.
Gel kendin al bunu. Ben niye götürüyorum seni?
Oradan daha çıkmaz, oraya girdi ya amına koyayım.
Aa, terbiyesiz.
Yo çıkmış lan. Hop.
Gel kendin al kanka. Ben şu an burada lootumu boşaltıyorum. Bekle getireyim, hadi getireyim sana. Al bak burada.
Bir M4'e mi geçsek acaba?
Aldın mı?
M4'e geçelim bence.
Gel hadi gidelim.
Ki sprey atılmıyor bunun amına.
Ben gidiyorum gelin.
Arabayı almaya gittim ben. Adam geldi. Araba geldi. Araba geldi. Kanka bak.
Gelin içeri.
Gel. Gel yanıma.
Ya amına koyayım ne amın.
Kanka
Hadi diyor. Abi.
benim.
Awesome.
Kaç.
Gözüm bir dakika. Hah. Bu ne oğlum?
Hmm. <laughs> Bugün araba şeyini aldım. Kiline. Üzüldüm. Kanka DC oynuyorduk en son. Gel lan buraya.
<laughs> BC DC olmasın amına koyayım.
Kanka sen ne? Bir kere çalım diye bana hemen trip atıyor. Sen bana niye trip atıyorsun? Ben ne yaptım sana?
Oğlum bu yaşta ne tribi amına koyayım. Oh gözüm.
Gelsene.
Ananı sikeyim.
Nasıl Ha kanka gelsene şuraya. Gel. Ya gidin bak.
Aa.
Ananı sikeyim, öldüm galiba. Amına kodum Povnin'i.
Awesome.
Bekle 4 numara geleceğim. Haklısın, buna yetişebilirsin. Nerede lan bunlar?
Adamsın.
Burada yok mu?
Bak ananı sikeyim Povnin.
Ha buradalar. Geliyorum bekleyin. Ya. Dur sizi kaldırmaya gidiyorum. Kaçma lan.
Amına koyayım.
Ben bir kaldırmam.
Ben şu an geldin amına koyayım. Ta neredesin?
Önümde. Kanka duyuyor musun beni?
24 ha.
Lan!
Ne oldu?
Bizon yok, boş ver bizon ya.
Sen bana trip mi atıyorsun şu an?
Adam geliyor sana.
Gerçekten adam öldürüyorsun öldürüyorsun. Hiç umurumda değil. Yapmışım lan.
Aa ses gitmiş lan. Vay amına koyayım, ne oluyor oğlum oyuna?
Bergama'nın bak.
Awesome. Awesome.
Ben varsın yanlışlıkla.
Sesi kaldırmışlar. <clears throat>
Yanıma gel. Burada adam mı?
Ne?
Burada.
Adam göremedim.
Tamam.
Ne?
Ananı sikeyim. Adam var. Vur vur. Böyle.
Oo.
Al.
<laughs>
Kaldırayım mı?
Yakındayım.
Adam.
Şunu da bıraktım.
Kanka adam var.
Bunu alın. Al onları.
Hadi bana bırak.
Ben tamam o zaman. Alırsın kanka benim canım yok çünkü. Bas. Gel şuna binek.
Awesome.
Gidip buggy'nin şeyini değiştirelim dur.
Gel. Canım çok az öyle öleceğim ben.
Hı, bekle. Bas.
Sen sür istersen.
Kasıyor bu arada.
Tamam bana bırak ben seni.
Tamam. Ben giderim hadi gel.
Al işte. Hadi bakalım.
Burada bana ver. Arabayı. Hı.
Al hadi. Ben canımı basayım o zaman.
Adam geldi lan.
Kanka evin içinde birisi varmış. Gitmişler.
Hani. O adam.
Evin içinde birisi varmış. Onlar mı diyorsun?
Neyim yok.
Aman koyayım sıkamadım.
Ben başka. Kanka bizim takımın oraya gidelim mi? 4 numarayla 3 numaranın yanına.
Düştü. Diğer adam nerede? Ah.
Var. Çünkü en çok Pochinki'de bulunuyor adam.
Geliyorum.
Aman koyayım mermi bitti.
Kanka senin araba sürüşü.
Aynen bayıldım.
Kanka.
Awesome. Awesome.
Gel. İn. Çok güzel buggy sürüyormuşsun biliyor musun?
Oğlum benim de 10 kill ya.
Yeni
Of yeter tamam yeter.
kanka. Adam sıkıyor.
Hani.
Bu taraftan. Adam sıkıyor.
Ne oğlum? Anan amına iki.
Şurada, şurada dur. Şurada dur. Şurada dur.
Aha gördüm.
Adamı gördüm.
Eline vermem o adamı.
Bana sıkıyor.
Hayır diyorum tabii.
Bir tanesi burada, şurada bak şu ağacın.
Bizimkinin eğimi iyi bu arada. İyi vuruyor.
İkisi ikisi. Abi üç. Adam bana bırak. Tamam.
Ben gidiyorum bir benzini yenileyim amına.
Aman ne yoruluyor.
Kanka bir sürü kişi var orada. Bekle kilini çekeceğim. Kas.
Kanka oğlum.
Ya buraya açmamışlar lan.
Allah belanı.
Ananı sikeyim öldüm. Öldüm adam. Beni alabilecek mi?
Alırım. Gel aşağıya yavaş yavaş.
<clears throat>
Bir şey baydım ya.
Ananı sikeyim.
Şu ağaca girebilecek mi?
Gel gel. Bekle. Dur. Dur orada.
Tamam git ben gidiyorum.
Dur dur.
Tamam.
Ah.
Tamam.
Abi benim bitti ya.
Sana şimdi bekle.
Aldım. Bitirdim. Uy. Bu geçti.
Adamın kaskını parça.
Yine puan.
Bekle o son adamı bana bırak.
Arabayı yiyelim.
Son adamı bana bırak kanka.
Tamam tamam.
Hani bana bırakacaktın o işi? Tamam,
Amına koyayım gözümün
Kanka.
tamam ben.
önünde adam verdim ki ya.
En son adam sana bırakayım. İşim var benim. Bana çok puan ver.
Beni umursamaz.
Oo istediğim ses var adamda.
İki kişi kalmış.
Ben gidiyorum kanka.
Biliyor musun? Bekle ben de geleyim. Yok, şu an yok.
Aman ha.
Ben...
Abi benim diye ağzına vurayım.
Kar 98 alayım mı?
Bu AMR'ye verdi. Kanka gel AMR'ye al.
I got supplies.
Yok ben sen al al benim kar 98'im var, sen al al.
Kanka. Benim AVM var kanka.
Benim ihtiyacım.
Gel gidelim.
Kanka bende sandık şey ne var? Bende bir tane şey var da.
At bana. At bak bana.
Heh, kanka beni çabuk götürmen lazım. Çabuk.
Ne dedi?
Şeyin, marketin yanına gitmemiz lazım.
Hı.
Bir tane sandık alırsam Groza çıkabilir.
Tamam bana bırak. Bak. Orada değil, orada değil.
Groza
Watch out.
Burada burada. Burada burada.
Hop.
Watch out. Marked a
Arkada arkada mal.
Lan bir sus.
location.
Arkada.
Aa market var orada değil mi? Beyinsizim.
Beni yordun kanka. Yoruyorsun beni ya. Of.
Sen mi sürüyorsun amına koyayım yoruyorsun da?
Bu oyun bizim çikim ya.
Beni sinirle.
Yeter ya bu ne?
Aha.
Watch out.
Niye sen bir şey yapıyorsun? En son oyun oynayacaktık hani.
Söylemez kanka.
Tamam benim de o zaman senin. Tek senin mi o zaman?
Ha? AMR AMR.
Lavuğa bak amına. Bana hala gidiyor.
Hmm.
Amına kodu.
Alak mı? Sen alıyorsan al.
Kanka ben AVM var ya.
Beleşe mermi buldum. Sende mermi var
Hop
Ama sen
mı?
düştü.
AMR, sen AMR'yi al. Abi ben bir şey sen AMR'yi ben alayım.
Kanka ben çok kötü oynuyorum.
Ama AMR'yi al sıkma.
Aha diğer adamı da gördüm.
Kişiye. Benim AVM'm mermisi bitsin.
Düşürdü onu. Ha.
Lan beni aldık biz.
Evet arkadaşlar.
Lina
Bugünlük video bu kadar olsun.
Bir saat abi AMR'yle
al.
We are number one.
uğraştı. Allah'ım sen bu ne ya?
Görüyorsunuz bot maç attı yani. Yapacak bir şey yok.
Hadi gel bagiye gezdik sağa sola.
Neyse.
Victory belongs to us.
Bu videoda bugünlük böyle olsun işte.
Bin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bindim. Lan bir dur.
Bin lan.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bindim.
Bas gaza.